Merhaba sevgili hanımlar. Biliyorsunuz geçenlerde sizinle internette bulduğumuz bir hırkanın yapılışını anlatıyorduk. Ben cep kısmına kadar geldim. Fakat ayrıntısıyla size nasıl yaptığımı anlatacağım. Hatta bunun için kendime A4 üzerinde bir şablonda oluşturdum anlatmak için. Şimdi zaten başlamasının kaç ilmek olduğunu her şeyi söylemiştik. Bunun üzerine yapmanız gereken lastik kısmında gördüğünüz şu kısım, lastik kısmı 15 sıra, yani 4 tane saç örgüsü olacak şekilde verdiğim şekilde birinci videoya bakarak örün. Hiçbir şekilde başka bir değişiklik yapmıyorsunuz. Boylu boyunca aradaki düzleri ve saç örgülerini 3 sırada bir yapıyorsunuz. Bir de ben orada şey söylemeyi unutmuşum. Bunda düğme deliği açmadık. Neden açmadık? Gördüğünüz gibi bükmeleri yaparken zaten arada şurada düğme delikleri oluşuyor. Bunun için açmanıza gerek yok. Örneği beğenmediniz mi? Ama yapılış şekli ve duruş şekli hoşunuza mı gitti? Aradaki saç örgülerini farklı bir şey koyabilirsiniz. Yani değiştirip düğme deliği açabilirsiniz. İlla bu örneği koymak zorunda değilsiniz. Başka bir örnek de koyabilirsiniz bu araya. Ya da daha büyük yapmak istediniz diyelim ki. Aradaki düz sayılarını, aradaki iki tane ters örgüleri artırarak daha büyük ölçülerde yapabilirsiniz. Örneği hiç değiştirmeden. Ya da ben 4 numara şişle yapmıştım. Daha büyük birisine yapmak istiyorsanız daha kalın ip ve daha kalın şişle daha büyük bir çocuğa da yapabilirsiniz. Bu örnek de değişikliğe uğramaya ve farklı ölçülerde yapılmaya müsait. Mesela ben internette gördüğüm gibi yan cep yaptım. Siz bunu düz cepte yapabilirsiniz. Şimdi nasıl yaptığımızı şablon halinde gösterelim. Lastik kısmını saç örgüleri şunlar 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane saç örgümüz vardı. 15 sırada oluşuyor. Daha sonra şu düz dediğim kısımlar, şurada gördüğünüz lastik kısmı bittikten sonra, yani şu iki tersleri de artık düz öreceğiniz kısım. Gördüğünüz gibi arada 1, 2, 3, 4 tane 5 saç örgüsünün arasında düz ilmeklerimiz olacak. Daha sonra 15 sıra ördükten sonra bunu da 6 sıra örerek yapıyorsunuz. Ön kısma geldiğinizde ipimizi 4 ilmek kalana kadar örüyorsunuz. Yani bir saç örgüsünü, şu saç örgüsünü iki tersi örüp ondan sonra 18 ilmek örüyorsunuz. Hiçbir değişiklik yapmadan. Sonra buradaki ilmekleri 4 ilmek dahil, şu düzlerde 4 ilmek de dahil bırakıyorsunuz. Arkadan geriye tekrar bir sıra düz örüyorsunuz.
Sonra tekrar geliyorsunuz. 4 ilmek kalana kadar ilmeklerin ikisini kesiyorsunuz, ikisini örüyorsunuz. Yani şurada kesme işlemini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şurada hatta çok yakından göstereyim. Görüyorsanız ikisini kestik, ikisini ördük. Bu işlemi arkadan kesme işlemi bitti. Sıra sonuna geldik, iki ilmeğimizi de ördük. Arkadan tekrar düz örüyoruz. Tabii 3 sırada bir yapacağımız bükmelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Tekrar geliyoruz. 4 ilmeğimiz tekrar kalıyor. İkisini kesiyoruz. İkisini düz örüyoruz. Tekrar arkadan geliyoruz. Tekrar 4 ilmeğimiz kalınca ikisini kesiyoruz, ikisini düz örüyoruz. Bunu kaç kere yapıyoruz? Düz ilmeğimiz 2, 4, 6, 8 tane ilmek kalana kadar yapıyorsunuz. Sonra ilmeklerimizi isterseniz düz bir iplik üzerine geçirirsiniz. İsterseniz benim gibi böyle büyük çengeller var. Onları takabilirsiniz. İpimi kopartmadım ben. Bu şekilde bıraktım. Çünkü arkasından tekrar ilmek çıkarttım. Şurada göstereyim. İlmek çıkarttım. Arkadaki ilmeğim de şu düz ilmekler, önde ters olan ilmekler. O iki tane düz ilmeği gelene kadar bu tarafa doğru 18 tane ilmek çıkarttım. Bu 18 tane ilmeği çıkarttığım zaman tekrar buradan düz bir şekilde arkasının aynı burası kapanacak şekilde, yani cebimiz oluşacak şekilde şu sütun şu ara olduğu için düz gidecek şekilde öreceğiz. Fakat burada bir tane kesme işlemi yapacağız bıraktığımız 4 ilmekte. İpimizi şuradan takacağız. Şişimizle buradan takacağız ipimizi. Örüp başa geleceğiz, geleceğiz, geleceğiz. Burada bir tane keseceğiz. 4 ilmekten 2 tane ters gelene kadar, 2 ters ilmeğe gelene kadar şurada ikisini bırakıp şu iki ilmeği keseceğiz. Tekrar devam edeceğiz. Burada 1 2 ilmek, 2 tersten sonra 2 ilmek daha keseceğiz. Tekrar devam edeceğiz, edeceğiz, edeceğiz. Buraya geleceğiz. 2 ters kalana kadar burada da 2 tane düz ilmeğimizi ve burada da ilk 2 düz ilmeğimizi keseceğiz. Ve 4 tane ilmeğimizi örüp 2 tane kestikten sonra 2 ilmeğimizi örüp arkadan çıkarttığımız ilmeklerle devam edeceğiz. Bu işlemi yaptıktan sonra ben sizinle tekrar bir video paylaşacağım. Buraya kadar örmüştüm zaten.
Hatta ben önce anlatmak istedim. Belki tekrar örerken size örülüşünü de gösteririm ama yeterince ayrıntılı anlattığımı düşünüyorum. Ve tripodumu evde unuttuğum için böyle elimle tutarak telefonu gösteriyorum. Yoksa örerek de gösterirdim size. Ama umarım net bir şekilde anlatmış olurum. Anlatmışımdır. Bir de cep bitimine kadarki saç örgümüzde 11 tane olacakmış. Bakın yazmışım buraya da. 11 tane saç örgüsü ve 2 sıra düz. Arkadan önden gelecek şekilde bakalım. Arkadan yani saç örgüsünü bükmüşüz. Sonra arkadan bir sıra örmüşüz. Başa gelmişiz. İpimiz burada kalmış. Burada bu tarafta kalsın ipimiz. Çünkü arka kısmı ördüğümüz zaman diğer ördüğümüz parçayla arka kısımda ördüğümüz diğer parçayla şu iplikleri birleştireceğiz. Zaten buraya kadardı ya. Bu tüm ilmekleri birleştirerek öreceğiz. Dolayısıyla da bu cep kısmımız olmuş olacak. Şuraya bir parça lastik de yapılacak. İster yaparsanız ister yapmazsınız. Görüntü olarak lastik güzel görünüyordu. İki ters iki düz lastik yapmışlar videoda. Biz de yapabiliriz. Onları göstereceğim size. Eğer yine takılacağınız bir şey olursa örerek gösterin derseniz örerek de elimden geldiğince göstermeye çalışacağım size. Ama şablonda yeterince ayrıntılı. Yine anlamadığınız bir şey olursa ya da bir nokta olursa mesajla sorabilirsiniz. Şimdiden hepinize güzel günler diliyorum. Hepiniz mutlu kalın ve hoşça kalın.